Bugünkü gezi rotamız Kazdağları Milli Parkı içinde bulunan, temiz havasıyla bölgenin oksijen evi olarak nitelendirilen Şahinderesi Kanyonu. Aracımızla bu yolu takip ederek Şahinderesi Kanyonu'na ulaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezi rotamız Altınoluk Şahinderesi Kanyonu. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum olarak öneri ve eleştirilerinizi bırakmayı unutmayın.
Altınoluk bölgesinin hayat damarı olan Şahinderesi Kanyonu'nu da gezmeye başlıyoruz.
Evet, Altınoluk gezimizin Altınoluk etrafında görülmeye değer yerlerin ikinci durağımız Papazlı Köyü'nden sonra Şahinderesi Kanyonu.
Kaz Dağları'ndan çektiği temiz bol oksijen içeren havayı çam ve kekik kokusuyla Edremit Körfezi'ne dağıtırken denizden aldığı iyotlu yosun kokulu havayı da dağa çıkartarak adeta bir baca görevi görüyor.
Altınoluk çevresinde görülmeye değer yerlerden biri de şu an bulunduğumuz Şahinderesi Kanyonu arkadaşlar.
Kazdağları Milli Parkı içinde olan bu kanyon tam 26 kilometre uzunluğunda. Bu kanyonun diğer kanyonlar gibi ahşaptan yürüyüş yolları yok. Bu yüzden kayalıkların ve taşların üstünden geçerek şelaleye ulaşmaya çalışıyoruz. Mis gibi havayı ciğerlerimize çeke çeke, muhteşem manzaralardan geçe geçe buz gibi suların içinde yer yer suya atlayarak fotoğraf çekerek ilerliyoruz.
Kiritsiz bir suyu bulunan kanyon, masmavi ve buz gibi suyuyla bizi kendine hayran bırakıyor. Bu derede yürümek için özellikle yürümeye elverişli ayakkabılarınız olmalı. Çünkü terlikle zor bir yürüyüş olur. Şahinderesi Kanyonu'nda pek çok şifalı ot bulunuyor. Özellikle endemik bir yapıya sahip 800 civarı bitki çeşidi bulunuyor. Yarım saat gibi bir sürede şelaleye kadar yürüyoruz. Ve işte şelalenin bulunduğu noktaya da ulaşmış olduk.
Şahinderesi Kanyon'a da ulaşmış olduk. Buranın havası insanı gerçekten kendine getiriyor. Çok güzel, temiz oksijene sahip olan Şahinderesi Kanyonu'na sizler de mutlaka gelip bu güzel havayı solumalısınız. Harika ötesi bir yer.
Bu şelale çok heybetli değil, küçücük bir yerden çağlıyor ama döküldüğü yerde oluşan gölcük hem manzarasıyla hem de yüzmek açısından gerçekten harika bir yer.
Şahinderesi Kanyonu arkadaşlar, Kazdağları bölgesinde en yüksek oksijen oranına sahip olan bölge. Biz de bugün Şahinderesi Kanyonu'na geldik. Evet arkadaşlar, şu an Temmuz'un 23'ündeyiz ve Kurban Bayramı da dolayısıyla insanlar buraya akın etmiş durumda. Normal zamanlarda Şahinderesi Kanyonu bu kadar yoğun ve kalabalık olmuyor.
Etrafı kayalık ve yemyeşil ormanların içindeki bu yer oldukça geniş. Kanyonun buz gibi suyunda üşüyünce güneşte ısınabileceğiniz yerler de var.
Şimdi şelaleden ayrılarak yürüdüğümüz yolu geri dönüyoruz. Şahinderesi Kanyonu'nun girişinde ve şimdi ulaştığımız noktalarda piknik yapabileceğiniz masalar bulunuyor. Ve videomu da sonlandırmadan önce sizinle yine her zaman yapmış olduğum gibi Şahinderesi Kanyonu'nda yapmış olduğum bir resmi paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.